Üzerinden akım geçen düz telin manyetik alanı. İletken telden I akımı geçerse telin etrafında bir manyetik alan oluşur. Manyetik alan vektörel bir büyüklüktür ve B ile gösterilir. Birimi de Tesla'dır arkadaşlar. Manyetik alan vektörel büyüklük olduğu için yönü de önemli olacak ve yönünü biz sağ el kuralı ile bulacağız. Telin oluşturduğu manyetik alan telden geçen akım ile doğru sorulan noktanın tele dik uzaklığı ile ters orantılı olacaktır. Telin oluşturduğu manyetik alanın değeri bulunurken B eşittir iki K I bölü D'den hesaplayacağız. A için tele D bir kadar uzaklıktaysa iki K I bölü D bir, C için D iki kadar uzaklıktaysa iki K I bölü D ikiden hesaplayacağız. Yönü sağ el kuralıyla bulunacak arkadaşlar. Baş parmak akımı gösterecek. Dört parmak ile sorulan nokta avuç içine alınmaya çalışacaktır. O yüzden birinci şekilde biz burada manyetik alanın yönünü bulmak istediğimizde baş parmak yukarıya doğru koyduk. C noktası içe doğru olduğu için burada oluşan manyetik alan içe doğrudur. İçe doğrular çarpıyla gösterilecek. A noktasındaki manyetik alan ise bu şekilde geldiği için dışa doğru olacak ve A noktasındaki manyetik alan da nokta ile gösterilecektir. İşte aşağıda arkadaşlar sayfa düzleminde olan tellerin akımların yönlerine bakarak iç ve dış olan manyetik alan yönleri gösterilmiştir. Eğer tel sayfa düzleminde ise bu şekilde olduğunda bakın arkadaşlar yanına bir I akımı koyduysak, I yazıldıysa bu sayfa düzleminden dışa doğru bir tel olduğunu ve sayfa düzlemine dik bir tel olduğunu ve burada dışa doğru bir akım geçtiğini anlatıyordur. Dolayısıyla akımı biz sayfa düzleminden dışa doğru koyduğumuzda bu sorulan noktayla dört parmağı birleştirin. Avuç içi yönü ne tarafı gösteriyorsa o tarafa doğru bir manyetik alan çizeceğiz. Dolayısıyla dışa doğru olduğunda A noktasındaki, C noktasındaki, D ve E noktalarındaki manyetik alanların yönleri bu şekildedir.
Diğerinde ise sayfa düzlemine dik, içe doğru bir akımın geçtiği gösterilmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla bu sefer baş parmak dik bir şekilde sayfa düzlemine girecek. Bu şekilde çevirmek zorunda kalacağız arkadaşlar. O yüzden A'daki, E'deki, B'deki ve C noktasındaki manyetik alan yönlerine dikkat edeceğiz. Üzerinden akım geçen halkanın manyetik alanı. Arkadaşlar halka olunca formülüm B eşittir iki K Pi geldi bakın. iki K Pi I bölü R olacaktır. Yine manyetik alanın yönünü sağ el kuralıyla bulacağız. Burada arkadaşlarım baş parmağı dönme yönünde gösterirsek merkezde bir çarpı oluyor. O zaman burada B'nin yönü çarpıdır. Bu tarafa doğru çevirirsek de diğerinde e, merkezdeki manyetik alan dışa doğru olacaktır. Arkadaşlar halka olduğundan bizim için halkanın ne kadarı var buna dikkat edeceğiz. Aşağıda gördüğünüz gibi burada yarım bir halka var. O zaman B iki K pi bölü R çarpı yarım olduğu için bir bölü iki ile çarpacağız. Yan tarafta ise halkanın alfa kadarlık kısmı var. Olanla işlem yaptığıma dikkat ediyorum. iki K pi bölü R çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Üzerinden akım geçen bir bobinin merkezinde oluşan manyetik alan. Arkadaşlar bobin olduğumu formülümüz şu şekilde oluyor. B eşittir, akılda kalacak şekilde yazıyorum. dört pi kin bölü L şeklinde yazabilirsiniz. O zaman bobindeki manyetik alanın değeri dört pi K sabit. O zaman akım I ile doğru, N ile N sarım sayısı, N ile doğru, L ise sarıldığı kısmın uzunluğu olduğuna dikkat ediyorum. L ile ters orantılı olacaktır. Yine burada vektörel büyüklük olduğu için yine biz B'nin yönünü sağ el kuralıyla bulacağız. Burada arkadaşlar dikkat edersek akım alttan giriyor. O zaman dört parmak alttan girecek, dört parmak akımın yönünü gösterecek. Açılan baş parmak ise bobinin içindeki manyetik alanın yönünü gösterecek. Bobinin içindeki manyetik alanın yönünü çizdiğinizde nereyi gösteriyorsa bu bir elektromıknatıs gibi davranacak. Orası N kutbu olacak. Diğer tarafı da mıknatısın S kutbu olacak. Dışarıda manyetik alan çizgileri N kutbundan S kutbuna doğru olacaktır. Burada bakın arkadaşlar, buradaysa akım üstten giriyor. O zaman dört parmak üstten girdi. Açılan baş parmak bu tarafı gösterdi. O yüzden bizim B'mizin yönü bu tarafa doğru dedik. B bu tarafa doğru olduğu için N kutbu burası, S kutbu burası olacaktır. Burada bazen birim uzunluğa düşen sarım sayısı, yani sarım yoğunluğu diyebilir. O N bölü L oranı demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada manyetik alanın yönünü gösteriyor. Akım alttan giriyorsa siz de alt taraftan avucunuzun içine alıp baş parmağı açtığınızda B'nin yönünü bulmuş olacaksınız. Anlaştık mı arkadaşlar? Burada bir bakarsak, burada da bakıyorum üstten girdi. O zaman içerideki B'nin yönü bu tarafa, N bu, S bu. Burada bakıyorum, bakın burada da üstten giriyor. O zaman yine B'nin yönü bu tarafa doğru olacak. N bu, S bu olacaktır. Manyetik alanı artırmak için i'yi artıracağım, N'yi artıracağım ya da sarıldığı kısmın uzunluğunu azaltacağım.